Fahri Kahraman, 60 yaşında, kuyumcu, maktulün arkadaşı.
Bir çırağı vardı Mehmet ama araları pek iyi değildi.
Neden?
Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Gözlerimle de görmedim. Kasadan para tırtıklıyormuş çocuk.
Sonra ne oldu? Kovmadı mı çırağı?
Kıyamadı galiba, kovmadı.
Mehmet Aldemir, 21 yaşında, maktulün çırağı.
Ne oldu, gerilmişsin ya?
Gergin falan değilim. Yarım saattir burada böyle oturuyorum. Sıkıldım.
Bir çay kahve söyleyelim sana.
Ha, evet, iyi olur ya.
Bir tavla da atarız karşılıklı.
Olur.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Niye getirdiniz beni buraya?
Bir halt yedin ki buradasın.
Ne haltı?
Anlat bakalım ustanı nasıl soydun?
Ya <laughs> dedikodu hepsi onların.
Otur lan aşağı.
Dolaşsam olmaz mı?
Otur lan! Bana bak, artistlik yapma, alırım oğlum senin aklını. En son ne zaman gördün ustanı?
2. Yok yok. 3 gün önce. Niye ki?
Bir şey dedim sana.
Yok, sadece dükkanı İsmail'e devredeceğini söyledi. Şaka mı yapıyorsun sen usta? Hani hayatta satmazdın bu dükkanı sen o sahtekara?
Ne yapalım oğlum? İşler değişti.
Ne değişti usta? Hani hayatında bu dükkan senin? Hem ben ne olacağım?
Eğer adam olacaksan İsmail'den rica ederim. İsmail'e devam edersin.
Seni dinleyecek mi zannediyorsun? Kendi adamını getirip koyacak.
İş bulana kadar bir müddet bununla idare ediver.
Kaç para vardı zarfta?
5000 lira.
İyi paraymış.
Yani 10 yıldır çalışıyorum yanında.
5000 lira yetmedi değil mi?
Ya ona koymazdı ki. Hem zaten çok parası vardı.
Nereden biliyorsun çok parası olduğunu?
Ya onca yıl yanında çalıştım. Bırak da bileyim. Hem zaten sadece dükkanın hava parası 100.000 lira eder. Bir de tonlu altın var. Gerisini sen hesapla.
600 bin lira. İyi paraymış.
İsmail Kaygısız, 37 yaşında, iş adamı.
Oldukça cömert bir teklifti. Ama uzun süre ayak diredi.
Sonra niye fikir değiştirdi?
Bilmem. Bir gün beni aradı. Hala ilgileniyor musun dedi. Baktım satmaya niyetli. Ben de fiyatı düşüreyim dedim. Ama 600 bin liradan bir kuruş aşağı olmaz dedi.
Siz de ödediniz parayı.
Tabii nakit olduğu için biraz zor oldu parayı toparlamak. Ama hallettim.
Neden nakit istedi?
Bilmem. Devir işlemleri tamamlanana kadar kimsenin duymasını istemiyordu.
Şuna adamı zorladım desene.
Yok komiserim, ne zorlaması?
Hiç sormadınız mı niye fikir değiştirdiğini?
Bana ne komiserim, iş adamıyım ben. Sonuçta iş kârlı mı değil mi ona bakarım.
Devraldığınıza dair bir belge var mı elinizde?
Olmaz mı? Ofiste hepsi.
Sen gördün mü dükkanı devrettiğini?
Yok, sadece söylediği kadarını biliyorum. Ama bir gariplik vardı. Ustam normalde çok sakin bir adamdır.
O gün çok heyecanlıydı.
Peki şu İsmail zorlamış olabilir mi ustanı?
Her şeyi beklenir o heriften. Sakat herifin tekidir.
Tanıyorsun yani İsmail'i.
Ya pasajda az çok herkes bilir.
Bir de şu Gülnaz diye bir kadın varmış. Onu tanıyor musun?
Gülnaz. Ha evet, ustam bahsetmişti. Ev işlerine baksın diye tutmuş.
Birlikte mi yaşıyorlar?
Ya öyle biliyorum. Abi de galiba kızı varmış. Hatta geçenlerde ustam kızını oyuncak almaya göndermişti beni.
Tamam. Şimdi bir iki arkadaş gelecek. Senden parmak izi ve DNA örneği alacaklar. Tamam mı?
Gülnaz diye birini tanıyor musunuz?
Gülnaz mı?
Evet, Osman'ın evinde kalıyormuş.
Ha şu kadın. Osman evinde gördüm evet. Gülnaz mıymış adı?
Hatırladın demek.
Osman devir işlemlerini konuşmak için beni evine davet etti. Nedense kimsenin bilmesini istemiyordu. Ben de o sırada gördüm kadını.
Daha önceden tanımıyordunuz yani.
Tanımam mı gerekiyor?
Soruya cevap verin.
Tanımıyorum. İlk defa Osman'ın evinde karşılaştık. Yapma Osman, nakit para zor biraz.
Dükkanı istiyor musun, istemiyor musun?
Tamam, bulacağım. Ama biraz zaman ver bana. Parayı toparlamam lazım.
Afiyet olsun.
Güzel kadındı. Yüzü hala gözümün önünde.
Daha sonra?
Ondan sonra hiç görmedim.
Emin misin?
Yalan söyleyecek değilim ya.
Göreceğiz bakalım yalan mı söylüyorsun, doğru mu söylüyorsun. Birazdan memur arkadaşlar gelecek. Parmak izi ve swap örneği alacaklar. Görevli memur arkadaşa Gülnaz'ın eşkalini de verirsiniz. Bahsettiğiniz belgeleri almak için ofisinize kadar bir memur arkadaş size eşlik edecek.
Beni burada mı tutacaksınız?
Misafir edeceğiz diyelim. En azından olay aydınlanıncaya kadar.